E, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, o da sürece yönelik sosyal medya e, platformu X'ten bir paylaşım yaptı. Hemen onun ayrıntılarını da ekranlara getirelim. Türkiye Cumhuriyeti milli, üniter, demokratik, sosyal nitelikli bir hukuk devletidir. İnsan ve toplum huzuru vazgeçilemez değerdedir. Milli dayanışma ve adalet ölçüleri her muamele ve müdahalenin belirleyici amilidir. Hukuki, insani ve inanç temelinde her insan eşittir. Görevi, makamı ve mevki ne olursa olsun normlar kümesinde herkesin eşit hak ve yükümlülükleri vardır. Hiç kimse ayrımcılığa, ayrıştırmaya maruz bırakılamayacağı gibi ideolojik, politik ve ekonomik üstünlüğe ya da imtiyazlı bir ayrıcılığa sahip değildir. Türk yargısı bağımsız, tarafsız ve objektiftir. Kanunen suç kabul edilen, takip ve tecziyesi gereken, bu çerçevede soruşturma ve kovuşturmasının temini lazım gelen eylem ve fiillerin göz ardı edilmesi, sürüncemeye bırakılması, kimi zaman da hasıral altına itilmesi maşeri vicdanı derinden yaralayacak, devlet umurunu ve milletin hukuksal güvenini zedeleyecektir. Adalet ve hukuka karşı çıkılması, değilse bile tartışmaya açılması asayişsizlik ve şiddet ortamına davetiyedir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında yapılan adli tasarrufu sabır ve sağduyuyla karşılamak, hukuken vereceği her türlü karara saygıyla yaklaşmak, hukukun vereceği her türlü karara saygıyla yaklaşmak ortak sorumluluk olmalıdır. Hukuki bir tedbiri darbe diyerek karalamak, hak arayışını sokağa taşırmaya hazırlık yapmak cinnet geçirmiş, akıl ve ahlak seviyesini kaybetmiş bir siyasi yozluktur. Hiç kimse dokunulamaz, ulaşılamaz, erişilemez ve hesap sorulamaz değildir. Hukukla demokrasiyi, adaletle sandığı, milli iradeyle mülkün temelini cepheleştirmek, hatta çatıştırmak için beşinci kol faaliyetine tevessül etmek, yaygın şiddet olaylarına, yoğun istikrarsızlık tablosuna ve yıkıcı krizlere çağrıdır. Türk yargısına güvenim tamdır. Mahkeme marifetince suç sabit görülesiye kadar masumiyet esastır. Türkiye'nin şiddetsiz, şikayetsiz, terörsüz, şüphesiz, refah ve huzur dolu bir yüzyıla adım adım ilerlediği şu günlerde içimizi karıştırmaya, düzen ve dirliğimizi bozmaya teşebbüs eden iç ve dış odaklara azami dikkat göstermemiz, devamlı tetikte beklememiz tarihi önemdedir. Şiddet, insan onurunun hiçe sayılması, insanlık değerlerinin ayaklar altına alınmasıdır. Terör de sistematik bir şiddettir. Terörsüz Türkiye aynı zamanda şiddetsiz bir Türkiye'dir.
Hem bireysel hem de toplumsal düzeyde şiddetin önlenmesi öteden beri hassasiyet gösterdiğimiz, duyarlılık sergilediğimiz sıcak konu başlığıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin araştırma strateji geliştirmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcımıza vermiş olduğum talimat kapsamında nadide bir çalışma çok şükür muhtevalı bir eser mahiyetinde ortaya çıkmıştır. Bireysel ve toplumsal şiddetle mücadele çalışmamızın meydana gelmesinde eşsiz katkıları ve emekleri bulunan, zamanlarını ayırarak teşkil edilen komisyonumuza canlılık kazandıran muhterem hocalarımıza, değerli uzmanlarımıza ve fikir insanlarımıza, ayrıca böylesi mühim bir çalışmanın gerçekleşmesini koordine eden araştırma strateji geliştirmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcımıza teşekkür ediyor. Hepsini birden gönülden kutluyorum. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklamaları bu şekildeydi. Devlet Bahçeli, e, Türkiye demokratik bir ülkedir, hukuk e, devletidir ve herkes eşittir, suçlar sabittir. Bir suç işlendiyse ve bu suçun anayasada bir karşılığı varsa kim olduğunuz, konumunuz, maddi geliriniz e, önemsenmeksizin hakkınızda bir süreç yürütülebilir. Ancak bu süreci e, ivedilikle takip etmek, süreç sonuçlanana kadar, somut delillerle ortaya konulana kadar kişiyi suçsuz saymak e, yapılması gerekendir. Ancak sonucunda bir e, suç ortaya çıkarsa, somut delillerle ortaya konulursa ona göre e, davranılacaktır. Ve bu süreçte e, vatandaşları sokağa çağırmak, Türkiye'nin birliğini ve dirliğini bozacak çağrılarda bulunmak da doğru değildir diyor M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Evet, e, Bahçeli'nin açıklamalarını da ekranlara getirmiş olduk.